Bağırıyor. Mehmet oğlum Yozgatlı gel gel. Ne oldu abi diyorum falan, hayırdır gel hoca sen kadroya ol diyor. Dedim abi dedim ben hiç malzemem yok. Hani her şeyi evde bıraktım kadroya giremeyeceğiz diye. Gel gel ayarlarız dedi bana, gel koş koş. Bir telefon geldi İstanbul'dan. Mehmet orada araba kullanıyorum. Hiç unutmuyorum. Araba kullanıyorum. Senin abi aradı işte sportif direktörümüz, genel menajerimiz. Mehmet dedi ne yapıyorsun? İyi abi işte Almanya'dayım, takılıyorum, ailemle birlikteyim. İstanbul'a gel dedi, sana Galatasaray'a verdik dedi. İnanın biz maçı kaybedeceğimizi hiç düşünmedik. Bülent abinin omuzu çıktı, dışarı geliyor. Bırakın oynayacağım ben, kolumu sarın. O takımın parçasıydım. Yani o çorbanın bir tek ufacık bir tuzuydum. Galatasaray'da şampiyonluk, UEFA Kupası, Türkiye Kupası, ertesi sene Süper Kupa, Real Madrid'e karşı orada da takım içindeydim. Onu gördüm. Fenerbahçe'de 3 şampiyonluk gördüm. 100. yılda şampiyonluk yaşadık.
Haydi oğlum. Haydi oğlum.
İnandım ben. Ben de başaracağım. Bir şekilde buraya dişimi sıkacağım. Uğraşacağım, çabalayacağım ve ben futbolcu olacağım. Hep o zihniyetim vardı.
Yarının Dünyası Paribu sunar.
Üç büyükte de top oynadım ama çoğu insanlar tabii bunu bilmiyorlar. Bazen konuşurken bile ya sen Galatasaray'da mı oynadın, işte Beşiktaş'ta mı oynadın hep böyle şaşırıyor insanlar ama Allah şu üçünde de oynadım. Türkiye'de adımı tarihe yazdırdım diyebilirim aslında. 17 falan da herhalde. Orada bir Türk takımı vardı. Orada top oynarken bir hoca vardı, Metin Hoca. Ya dedi Mert dedi, sen de iyi futbolcusun, gel seni Türkiye'ye götürelim dedi bana. Yani böyle spontane otururken konuşurken öyle bir şey yaptı. Dedim hocam hani siz bilirsiniz, gidelim deneyelim falan. İşte evime geldi. Babamdan işte annemden izin aldı. İşte Mehmet'i götüreceğim Türkiye'ye diye. Ve öyle bir yolculuk başladı benim için. O zamanlar İstanbulspor'da seçmeler vardı. Yine aynı şekilde PAF takımda orada bir denemelere seçildik. Yani 3 tane saha vardı. En sağ taraftaki saha kum sahaydı ve biz orada antrenman yaptık. Yani hiç unutmuyorum, dizler, mizler, ayaklar yarılmıştı o antrenmandan sonra. Sonra işte 3-4 gün bu seçmeye devam etti ve Ziya Doğan hocam sağ olsun beni çok beğendi ve dedi bu çocuğu biz alalım dediler. Ve tam yine imza atma dönemi geldi. İstanbulspor'la biz Galatasaray'la altyapısıyla PAF takımıyla bir hazırlık maçı oynadık. Ve biz Galatasaray'ı farklı bir şekilde yendik ve o maçta da hat-trick falan yapmıştım. Yani bayağı iyi oynamıştım. Sonra Galatasaray'dan teklif geldi. Dediler bu çocuk kim? Hani nereden geldi? İşte gurbetçidir, şudur budur, denenmeye geldi falan muhabbet oldu. Dediler bize getirin dediler bize. Metin Hoca öyle söylediler ama biz vazgeçtik. İstanbulspor'dan sonuçta bir idman çıktık. Oradaki arkadaşları biz tanıdığım için İstanbulspor'a profesyonel mukavele imza attım ve benim futbol hayatım öyle girmiş oldu. O kadar çok kırılma anım var ki benim. Çünkü anne baba Almanya'da, ben İstanbul'dayım. Yaş 18 oldu o ara tabii ki. Ve İstanbul'da hiçbir tanıdık kimse yok. İstanbulspor'u o zamanlar hani böyle bir muhteşem bir tesis binası falan da yoktu. O benim için gerçekten çok zorlu geçti. Çünkü ilk dönemlerde işte Metin hocamın ailesinin yanında kaldım. Sonra İstanbul'da başka bir hani eniştemin ailesi var, onlarda kaldım. Hep böyle bir göçebe hayatı yaşadım. Şirinler'de oturuyorduk. Dolmuşa bin, oradan işte Ataköy'de in. Yürüyerek tesise gidiyordum. Aynı şekilde tekrar eve geliyordum. Hani Yürüyerek, dolmuşlara bin, otobüslere bin, öyle geçti benim zorluğum. Ve yaş 18, inan bana hani ufacık bir odada kalıyordum. Ufacık bir odaydı hani bir koltuk, bir televizyonum vardı. Bir tane ufacık şöyle elektrik ısıtıcım vardı. Başka hiçbir şeyim yoktu. Orada kaldım. Hani PAF takımda oynuyorum. Evet profesyoneliz ama hani böyle bir maaş, bir yüksek maaş da almadık. Almıyorduk yani. Ve gerçekten ne kadar zor olduğunu ben aslında orada anladım. Ve hani bir gün öyle bir şey oldu ki maç Samsun'da oynayacağız ve maç Kocaeli'nde. İstanbulspor'un olmayan tesisleri, stadı olmadığı için işte İnönü Stadı'nda oynuyoruz. Yeri geliyor işte Fenerbahçe Stadı'nda oynuyoruz. İşte Sakarya, Kocaeli öyle yakın illerde maç yapıyorduk. O gün Kocaeli'nde oynayacağız. Takımda sakatlar da var. Bir iki tane cezalı oyuncu var. İdman bitti. Kısacık anlatayım şöyle. İdman bitti. Ben idman bittikten sonra sahada hala top oynuyoruz. İşte kaleye bir tane genç çocuk kaleye geçti. Ben şut atıyorum falan. Orada kadro asılmış. Kadroda benim ismim yazıyor. Ondan sonra işte tesisteki malzemeci bağırıyor. Mehmet oğlum Yozgatlı gel gel. Ne oldu abi diyorum falan. Hayırdır gel hoca sen kadro ol diyor. Dedim abi dedim benim hiç malzemem yok. Hani her şeyi evde bıraktım kadroya giremeyeceğiz diye. Gel gel ayarlarız dedi bana. Gel koş koş.
Fenerbahçe 2-1 önde. Fenerbahçe 2-1 önde. Mehmet Yozgatlı.
Sana yemin ederim hani sağdan tesise koştum. Duşumu aldım. O arada ayağım kaydı. Her şeyi o anda yaşadım. Yani duştan çıkarken bile düştüm, dizim yarıldı. Şöyle bir 3-4 santim dizim yarıldı. Dizim nasıl kanıyor? Futbolcular, abiler hepsi otobüse bindiler. Beni bekliyorlarmış. Yani ben nereden bileyim. Neyse hemen bir pansuman, hemen eşofman falan giydik. Otobüse bindirdiler beni. İşte Kocaeli'ne gittik maça. Maç 1-1. Oyuna girme ihtimali hiç düşünmüyorum bile. Hani dedim ki nasıl bir kişi eksik ya. Hoca alnımızı aldı. Saffet Hoca böyle yaptı. İşte Mehmet dedi kalkmasın. Ayda başladı bu sefer kapatmaya. Oyuna gireceğiz. Maç 1-1. Zorlu bir maç. Ondan sonra işte ısınmaya gittim. Ama hep aklıma şey de var. Aslında oyun almaz. Hani öylesine ısınıyoruz. Ziya Hoca bağırdı. Yozgatlı gel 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 gel. Koş koşa gittim. Zaman Ziya Hocam sağ olsun böyle sarıldı. Oğlum bak oyuna gireceksin. Rahat oyna, panik yapma. Anlattı. Hani bir hoca değil de bir baba gibi. Nasıl oynayacağımı, sakin olmam gerektiğini, işte rahat oynamam gerektiği gibi şey, ufak tefek detaylar verdi. Ben oyuna girdim. Maçın belki son 15 dakika falandı. Oğuz Çetin, Oğuz abi bana bir top attı. Topu aldım, kontrol ettim. Şöyle bir döndüm ve Hamza Hoca'nın, Hamza abinin önüne attım. Hamza abi vurdu, gol oldu. 2-1 maçı kazandık. Yani o günde benim az da olsa bir önüm açılmaya başladı. Daha çok kadro girmeye başladım. Daha çok oynamaya başladım. Ya ikinci maçımda ya üçüncü maçımda gol bile attım. Hatta UEFA Kupası maçında Arges Piteşti maçı vardı. İçeride 4-2 yenmiştik, yendik onları ama deplasmanda 2-0 mağlup olduğumuz için elenmiştik. İnönü Stadı'nda. Orada da gol attım. Ondan sonra da işte Allah dediğim gibi yürü ya kulum dedi ve benim futbol hayatım aslında o haftadan sonra başladı. Bir gün bir sinirlendi ve bütün büyük abiler hepsini kovdu. Öyle söyleyeyim işte Aykut hocaları, işte Oğuz abileri hani kadrosu bıraktı. Kadrosu bırakınca da işte benim gibi gençler de bu sefer önü açıldı. Biz oynamaya başladık bu sefer. Ya orada da hani iyi bir performans gösterdim. Yaşım 19, 20 yaşlarında falan, 19 yaşındaydım hatta. Bugün tatil oldu, lig bitti. Almanya'ya gittim ailemin yanına. Bugün telefon geldi İstanbul'dan. Mehmet, orada araba kullanıyorum, hiç unutmuyorum. Araba kullanıyorum. Senin abi aradı işte sportif direktörümüz, genel menajerimiz. Mehmet dedi ne yapıyorsun? İyi abi işte Almanya'dayım, takılıyorum, ailemle birlikteyim.
İstanbul'a gel dedi, sana Galatasaray'a verdik dedi. Yani böyle araba kullanıyorum ama şok. Vallahi kaza yapacaktım yani, öyle söyleyeyim. Abi dedim sen şaka mı yapıyorsun ben de senin abi? Yok dedi, hemen dedi yani atla uçağa gel İstanbul'a gel sana Galatasaray'a verdik dedi. Gidelim abi, hayırlısı olsun. Saffet Akyüz, Saffet abi, Ahmet Yıldırım, Ahmet abi, Emre Aşık, Emrah Eren ve ben. Biz beşimiz paket olarak İstanbulspor'dan Galatasaray'a transfer olduk. Bu dört abilerin de hepsi bonservisiyle gittiler ama ben Galatasaray'a kiralık gittim. Böyle Galatasaray'a transfer oldum. Hani düşünebiliyor musunuz? Almanya'dasın, televizyonda işte izliyorsun. Hacı'yı, Bülent'i, Oğuz'u, Aykut'u izliyorsun. Bir anda bir bakıyorsun ki bir iki sene içerisinde yanında duruyorlar. Yani rüya. Benim için çok büyük bir rüya. Hani ama o rüya gerçekleşti Allah'a şükür. Ve öyle Galatasaray'a transfer oldum. Biz İstanbul'dan işte Kopenhag'a uçtuk. İki gün önceden gitmiştik galiba oraya. Ve Fatih Hoca hani biraz rahat bir insandı. Hani bizi rahat bırakırdı. Biz de şeyin içinde gezdiğimiz zaman da oldu. İşte takımda Tugay abi o zamanlar ayrılmıştı. Sergen abi gelmişti. Sergen Yalçın tekrar Galatasaray ama o da statü gereği oynayamıyordu. Emre cezalıydı yanlış hatırlamıyorsam. İşte bir iki tane böyle sakat oyuncu da vardı. Biz tam tam gittik ama 19 tane resmi futbolcu var. Kadroya girecek oyuncu var. O zamanlar da kadro 18 kişi giriyor. Yani bir kişi dışarıda kalacak. Şimdi ben de tabii o takımdan bir tanesiyim. Oyunculardan bir tanesiyim. Düşünüyorum ya hoca beni kadroya alır mı? Bir kişi dışarıda kalacak. O kişi ben mi olacağım? Olmayacağım mı? Kim olur? Hep böyle konuşuyorduk aramızda genç çocuklarla, arkadaşlarla. Kadro günü geldiğinde Fatih Hoca'ya baktım ki beni kadroya aldı ilk 18'e. İnanın biz maçı kaybedeceğimizi hiç düşünmedik. Hani öyle motiveydik ki çünkü o ara kadar hiç maç kaybetmedik. Yani Dortmund'u yendik, Mallorca'yı yendik, Hertha Berlin'i yendik, Leeds'i yendik. Daha doğrusu berabere kaldık. Yani yenilmedik öyle söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi'nden sonra oraya kadar hiç maç kaybetmedik. Ve biz o maçı kazanacağımıza emindik.
Haydi oğlum.
Çünkü güzel bir kadromuz vardı, güzel bir ortamımız vardı. Çok sağlam karakter insanlarımız vardı. Çok düzgün hocalarımız da vardı ekibiyle birlikte. Ve biz o maçı kaybedeceğimizi hiç düşünmedik. Benim için Arsenal, hani Arsenal o zamanlar Avrupa'nın en büyük takımlarından bir tanesi. Hani bugün City nasıl mesela geçen sene her şeyi süpürdü. O sene de Arsenal öyleydi. Patrick Vieira, Thierry Henry, Bergkamp, Davor Şuker, Adams, kalede Seaman, hani efsane bir kadrosu var Arsenal'ın. Hiç unutmuyorum. Isınmaya çıktık, ısınma bitti. Ondan sonra işte sahaya çıkacağız. Ben Henry'yi gördüm. 2 metre böyle baktım ya. Dedim ki ya ben bu adamı 2 sene önce televizyonda izliyordum ya. Yanımda duruyordu mesela. Muazzam bir maç oldu. Hacı oyundan atıldı. Ki atıldıktan sonra bile biz demedik. Yani biz kulübe otururken bile biz maçı kazanacağız dedik yani. O kadar emindik birbirimize. Birbirimize o kadar çok güveniyorduk. Bülent abinin omuzu çıktı. Dışarı geliyor. Bırakın oynayacağım ben. Kolumu sarın.
Ya Bülent diyorlar, kaptan bak omuz çok kötü, tekrar düşersen, darbe alırsan daha kötü olabilir. Sarın kolumu, oynayacağım. Hep böyle o hırs vardı Bülent Korkmaz'da, Bülent abi de. Omuzu sarıldı ve oynamaya devam etti. Dediğim gibi hani biz hiçbir zaman düşünmedik o maçı kaybedeceğimizi. Maç uzadı, uzadı, uzadı. Taffarel'in sonunda muhteşem bir kurtarışı vardı Henry'nin topunda, kafa vuruşunda. Ve penaltılara kadar gitti. Ve penaltılarda da maçı kazandık ve o muazzam coşkuyu bütün Türkiye'yle paylaştık, öyle söyleyeyim. İmkanınız olmasa bile, gücünüz olmasa bile inandığınız zaman o başarı bir şekilde geliyor. Ben hep hayatım boyunca ona baktım. İlk baştan anlatmıştım ya, geri mi dönsem, kalsam mı, bir şeyde kaldım, ikilemde kaldım ama inandım ben. Ben de başaracağım. Bir şekilde buraya dişimi sıkacağım, uğraşacağım, çabalayacağım ve ben futbolcu olacağım. Hep o zihniyetim vardı. Gerçekten inanmak çok önemli bir şeydir. Tabii ki sadece inanmakla da böyle lay lay yapmak da olmuyor tabii ki. Onun için de uğraşmak gerekir. Çok çalışmak gerekir. Onları birleştirdiğiniz zaman bir şekilde başarı geliyor zaten. Bence en büyük etken bir tanesi erken evlenmektir. Neden diyeceksiniz şimdi? Çünkü hayat düzene giriyor. Hani ben çok genç yaşımda evlendim. Hani bilmiyorum, bekar kalsaydım böyle olur muydu? Hep soru işareti bırakıyorum kendime. Bazen soruyorum yani acaba ben bekar kalsaydım 35 yaşına kadar, 32 yaşına kadar falan. Hani hayatım veya futbol kariyerim böyle olur muydu? Yani muhtemelen olmazdı. Çünkü yaş genç, futbolcu olmuşsunuz, ünlenmeye başlamışsınız, para kazanmaya başlamışsınız. Herhalde bütün gün dışarıda gezerdim herhalde diye düşünüyorum. Ama erken evlenmek ki ben abilerimden hep öyle gördüm. Hani Aykut Kocaman benim için bir idoldür. Erken evlenmiş, hayatını düzene sokmuş. Bülent Korkmaz keza öyle. Erken evlenmiş, hayatını düzene sokmuş. O yüzden hep bunu söylerim gençlere. Gençler her zaman inanın, çok çalışın ve olduğunca evlenmeye çalışın. Çünkü gerçekten hayat düzene giriyor. Hayat düzene girdiği için de sorumluluk alıyorsunuz. Çünkü daha, daha çok çalışıyorsunuz. Hani ben bekar olsam istediğin her şeyi alabilirsiniz. En pahalı evde oturursun, en lüks arabayı alırsın, en pahalı kıyafetleri giyebilirsin ama evlendiğiniz zaman bu sefer iki tane almanız gerekir. Sorumluluk arttığı için de daha çok çalışman gerekir. O da seni bir nevi az da olsa yukarı doğru getirir. Futbol kariyerimde en üzüldüğüm herhalde Denizli'deki şampiyonluğu kaybettiğimiz gündür. 2 sene sonra Fenerbahçe'de şampiyon olduk. İşte son maç Denizli'ye gidiyoruz. Kazansak yine şampiyon olacağız. Orada maçı kazanamadık. Berabere bitti. 1-1 bitti ve şampiyonluğu Galatasaray'a kaptırdık. Ki o sene yine Türkiye Kupası finalinde de Galatasaray'a mağlup olduk. Hani o sene iyi başladı ama kötü bitti. Benim herhalde futbol hayatımda yaşadığım en kötü an, o andır. Futbolun iyi döneminde o takımın bir parçasıydım. Yani o çorbanın bir tek ufacık bir tuzuydum. Galatasaray'da şampiyonluk, UEFA Kupası, Türkiye Kupası, ertesi sene Süper Kupa, Real Madrid'e karşı orada da takım içindeydim. Onu gördüm. Fenerbahçe'de 3 şampiyonluk gördüm. 100. yılda şampiyonluk yaşadık. O tabii ki çok bizim için çok özel bir şampiyonluktu. Şampiyonluk anlatılmaz, anlatacak bir şey değil ya. Biliyor musun Necati, Ömer Necati? Hani onu yaşamak lazım, onu hissetmen lazım, onu görmen lazım ki her şampiyonluğun ayrı bir keyfi vardır ama UEFA Kupası şampiyonluğu apayrıdır. Her futbolcu inşallah o şampiyonluğu yaşar ve hisseder ve görür. İşte kurslara gittim, eğitimimi aldım. Yani öyle hocalığa başladım. İnşallah bakalım, şu anda da bekliyoruz. İnşallah niyetim hocalıkta yoluma devam etmek.
Fenerbahçe 2-1 önde. Fenerbahçe 2-1 önde. Mehmet Yozgatlı.
Yarının Dünyası Paribu sundu.